Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, pulmoner embolisi olan bir hastanın pulmoner B T anjiyografisini göstereceğim. Öncelikle burada I V kontrastlı B T anjiyo olarak istemek gerekiyor. Pulmoner arteri okun ucunda görüyorsunuz. Buraya kontrast vermek gerekir. Verdikten sonrasında pulmoner arter geliyor. Sol tarafa iki, sağ tarafa üç tane dal veriyor ve bu dallarda kontrastın dolum defekti var mı bakıyoruz. Okun ucunda gördüğünüz noktalar, yani beyazın içinde siyah nokta şeklinde siyah şekilde görünen yerler trombüslerin görüntüsü. Tabii ki sola giden iki taneyi sağa giden üç taneyi de takip ederek burada kontrast dolum defektleri var mı bakacağız. Okun ucunda gördüğünüz kısımlar e, dolum defektleri, hatta sağ tarafta bifurkasyonda, sol tarafta üst dala giden, alt dala giden birçok noktada pulmoner emboli görebilirsiniz. Pulmoner embolisi olan bir hastanın B T anjiyografisini de bu şekilde incelemiş olduk. Dolum defektlerini, arterleri izleyerek, takip ederek dolum defekti var mı bakmamız gerekiyor. Bu ve daha çok içerik için takip edip beğenmeyi unutmayın.